10 sene bile harbiden çok korkutucu. Mertcan Bahar.
Daha yeni bu pistten motoru elime alıp çıktım, gene pistteyim.
Aranıyorum vallahi
Tamamdır. Çerezleri merezleri alın. Bir işeyip geliyorum. Hemen geleceğim. Geldim. Selamun aleyküm. Merhabalar. Teşekkür ederim. Beklettiğim için de özür dilerim. Hadi bakalım başlayalım.
beynimi ya.
O ne la, anime arabasıyla mı gelmiş? Animeci. Kanka Özüce Trap Boys orada. Bizi darp ederler aga. Şu maviş arabayı yenilemem. Gerekiyorsa ben motoru indiririm bugün, zaten korkum o.
Kanka arabaya da Maviş ismini koymuşlar ya.
Maviş mi ismi? Kanka sen Reçko'sun ne bileyim. Blue'ş koyam. O zaman şöyle yapalım, adaletli olsun. Reçko arabayla yapsın. Drift'i ben koşarak. Kodumun o ne? Ne yapacak? Adamlar rezil ettik kendimizi. Geçelim, ne yapıyorsak yapalım. Zaten bu arabayla son video. Satacağım bunu, başka bir şeyler düşünüyorum.
Açtım açtım chat sesini, merak etmeyin.
Düşünüyorum bak. Oğlum hani Reçko yerinde duramıyordu. Duruyor. Subaru asfaltta durmaz diyordu. Duruyor.
Asfalta durmaz su.
Yalan şarkı yapacaksanız ben daha dinlemem aga. Herkese merhaba, ben Hüsam abi. Bugün Reçko ile arabalarımızın sınırını zorluyoruz.
Hadi bakayım.
Hoş geldin Bugocana, nasılsın?
Hoş buldum, seni sormalı, iyiyim.
Çok şükür Aran bozuk mu onunla?
ederim Rabbime, silahım
Haydi devam.
Bugün sana bomba sorularımız var.
Devam, devam.
Çakalla bozuk muyuz?
Değiliz, niye bozuk olalım?
Bozulmasın aramız.
<laughs> Reçko ile biz Japon sevdalısıyız. Biz Mamaklıyız kardeş.
Adamın amına koyar.
Japon Allah Japon.
Aynen öyle. Japonlarımızı bugün çektik buraya, bak çek. Adam araba yapmış. Bu ne?
Bu nedir peki?
Bu da kanka sen bana soran ben sana soruyorum.
Hemen ufak bölüyorum kanka.
Ne oluyor oğlum?
Kredi kartı olan var mı beyler?
O ne lan? Beyler adam bomba çıkarmış.
Kart yok mu? Bir muhabbet var biliyor musun? Kart girmiyor falan diyorlar.
Şaka ups edip basılacak bu.
basmaktan. Ay, onu yapacağım.
Kanka harbi ups etti ya.
Ne yapayım, kart?
Ne oldu lan, ne GG? Ne GG? Ne GG? Hiçbir şey GG değil. Yayın gitmedi arkadaşlar. Hala da bende gözüküyor. Yo, yayın var. Yayın duruyor abi. Ne GG yazdılar ben onu anlamadım. Trolledik abi.
Girmiyor.
Jackie Chan'in bindiği araba diyebilir miyiz?
Bu araba tam bir twerk.
Kaç yaşında adamlarsınız, yaptığınız hareketlere bakın amına koyayım. Kaç yaşında adamlarsınız. Olgun tecrübe diye sesleniyorlar chat'teki size.
Sevdalısı arkadaşlar. Götüyle oynamayı çok seviyor ki
Senin de zevkin keyfin bu kısacası.
mesela.
Tanımayanlarınız varsa ki yoktur.
Kendisi Ali Bey.
Kendisi Türkçe rap'in öncülerinden. Kendisiyle arabalarımızın sınırını zorlayacağız. Hazır mıyız?
Teşekkür ederim. Çok hazırım. Ben bu arabanın sınırlarını daha önce zorladım mı diye sorarsan zorlamadım.
İlk kez deniyoruz.
Ama aynen öyle.
Sınırlarımızı zorlayacağımızı da demeyeyim şimdi BDSM sevda. Ne yapacağız? Ayak mı yalayacağız?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu arada trafik polislerimize bir şey söyleyecek misin? Çünkü bu videodan sonra bu araba yok.
Burası trafiğe kapalı bir alan. Biz de trafiğe kapalı bir alan olduğu için bu hale getirdik arabayı.
Aynen öyle. Piste özel hazırladık arabalarımızı ve bugün çok büyük yanlar atacağız. Çok büyük zorlayacağız. Yarış yapacağız. Her şey burada. Hakan Çalhanoğlu bile bu.
10 numara her yerde.
Abi ben bunun de hayatı yok. Dur dur dur, aman aman aman.
Oğlum Spotify'yi çekmeyin bari.
Spotify mı?
Şaka bilen adam sevilir. <laughs> Habire selamlaşıyor. Çok havalı bir adamsın.
Ya.
Gerçekten bayılıyorum işlerine. Albüm ne zaman?
Ayrıca albüme Eylül 3. hafta diyorum.
Gün patçan sorular.
%90 sekmez.
Çakallar.
Sen bir de tabuda gör onu.
<laughs> Oje ne ayak?
Sağ ayak falan diyormuşum.
Oo, beni dövecek.
Yok ya. Seviyorum. Tırnak.
Abi benim be.
Aman
Abim dur.
Abi benim bak bak bak
Allah'ım aman. Ne oluyor?
Kurban olayım.
bak. Şapka bak.
Bizim çocuk sizi çok seviyor. Bir fotoğrafınızı çekelim.
Görüyor musun? Gel abi gel.
Sarılalım önce gel.
Rap bu mu beyler?
Senin için
Tabuda Reckol'den çakmak istedim. Gözüm içine bakar böyle flash patlattı. Böyle falan yapıyordu yani en son. Bir Reckol'lü bir de her gördüğümüzde sarılıyoruz birbirimize. Başka hiçbir şey yok aramızda.
yaptırdım.
Bir şey diyeceğim.
Oo.
Sen taksan daha hoşuma gider ama senin için bir kere takayım.
Eyvallah. Abi bir de imza atar mısın ya?
Ananın TC de versin adam. Abarttınız.
Hey!
Kaçırma o doz.
Hey!
Yarrağımın kafaları.
Eyvallah.
Şimdi benim imzamla dalga geçmeyin. Benim imzamla her yerde dalga geçiliyor. Çünkü kimlik çıkartmak zorunda kaldığımız olduğumuz bir dönemde. Dediler ki imzanı at. Bakayım imzam yok. Bir imza salladım baba.
Bizim imzamız var diyecektin. Spotify'a gir bak yamın kafalı.
O zaman yok. O zamanlar yoktu. Dedim bir imza atayım, ne atayım, bunu attım. O günden beri hep benzetmeye çalışıyorum ilk attığım imzayı.
Bu yani senin imzan. Çok iyi.
O kadar ya, tam benzemiyor hiçbir zaman.
Şunu açık açık söylüyorum. Yerle bir edeceğim bu goclarla. Şu imzanın aynısını bu pistte çizeceğim.
Deme hocam, deme hocam.
Arabamla. Arka tekerlerle. Hemen başlayalım mı?
Let's go.
Yan yana bir çıkalım.
Drak.
Drak aynı. O ne alakalı?
Olur hocam.
Dwayne Johnson mı geliyor? Drak dedi ya. Anlıyorsun.
8. sınıftan beri takip ediyorum artık yani.
Adam. Ben de ilk senin lojana geldim biliyor musun?
Anlıyorsun Biliyorum aga.
Bana su fırlattın. Çok şeydi ya. 0-100'e başlayalım hemen. Yan yana çekelim arabaları. Siz de bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu kanala
13 yaşındaki Buse'nin sevgilisi. 16 yaşındaki Nazlı'nın aşkları. Bu.
abone olmayanla ne bileyim.
Harbi bu.
Hazırsak. Oğlum bak sürekli sen buradasın diye dirilistanlı bir adam oldum ya.
Hazırsan let's go baby. Aga çok şarkı katabilirsin oraya, çok hoşuma gider. Bayılıyorum.
Öyle diyorsun. Sanatçı adamın hali farklı.
Aynen aga, full. Full. Ayrıyetten bir Subaru yapmışız, bir Biblo yapmışız. Ama ben diğer yedek arabamı da getirdim. Mitsubishi Lancer'ımız.
Ya.
Plakaya bakabilir miyiz hocam? RCK, RECKOL 16, RECKOL 16. Bununla da çıkabilirim Draga diye düşünüyorum.
Yedek araban buna bir şey olursa diye. Bu arada video iptal ya.
Neden?
Birader bunlar nasıl paralar ya?
Ya kaç kere dedim şu videolarda spoiler ver.
Kanka.
Üstüne uzanabilir misin? Şaka maka yatarsın burada istavrit.
Bagaj belki taşıyamayabilir aga.
İstavrit derken ondan da değil.
Yemek yenir aga.
Hadi başlayalım.
Ben çok merak ettiğim bir şey var kanka. Bu bagajın içinde ne var ya?
Evet.
Yemin ederim ben de çok merak ediyorum.
Şaka yapıyorum, bilmiyor musun?
Vallahi çok merak ediyorum. Bilmiyorum kanka.
Bagajımda ne var? Hoş geldin.
Bugün bagajımda ne var videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Oğlum adam turbo getirmiş.
Değil, nitro değil bu, hayır.
Nos değil mi bu?
No, seni geçmek için özel olarak bugünlük yaptım kanka.
Fuck you man!
Bez varmış, süper. Temizlemek için yeşil sudan var.
Bir de sürekli aga diyorsun.
Bir yok.
Bir Ahmet Aga, TTO hayranlığı oldu mu daha önce?
Aga.
Kim yazmış aga onları?
Bursa ile alakalı ya.
Ha Bursa, Özlüce'ye selam olsun.
Bursa, Bursa.
Subliminali almadı.
Sen de mi nitro aldın?
Ben hızım amına koyayım.
Sen nitrosun. Amma koyayım. Buralarda mevsim yazmıyor. Bu nameler saz mı caz?
Arabalar güzel ya.
Asfalta durmaz Subaru yeni yılan altı gelir.
Arabalar harbi iyi kanka.
Ne var kanka? Ne güzel ses çıkıyor, adamı çekti.
Şimdi ben çalıştıracağım. Fiat Linea 1.3 Multijet gibi çıkacak. Baksana Doblo gibi çalıştı.
Çalıştırsana koyayım.
Geç dalganı kardeşim, biz öyle boru takmıyoruz. Boru sokuyoruz. Ben de bilirim bu lastikleri hiç şişe takıp o ses çıkarmayı.
Lastiğe pet şişe mi takmış?
Onu yapmış tabii, ne yapmış ya?
Bisiklet mi bu?
Niye muhasebeci gibi cebimde kalem var? El imza at. Oh yeah, çılgın gay. O da yazmıyor.
Kanka ne şeytan ya.
Oğlum güzel geliyor işte, güzel geliyor. Biraz ürkütme değil ama drifte mümkün değil almaz.
Baksana şunun görüntüsüne oğlum, harbi iyi araba ya.
Gerekirse ben bu arabayı drifte yakarım ama reco reco reco
Bayıldık space.
ona yenilmem ama. Kanka sen ileriden başla istiyorsan. Ben gelirim. Pikniğe mi gidiyoruz? Klima açık, drak mı yapılır? Bütün ışıklar yanıyor panelde. Şu ışık da yeni yanmaya başladı. Ne olduğunu bilmiyor. Allah'ın izniyle bir motoru düşürmeyelim. Başka bir şey istemem. Şu düzlükte kalkacağız. Ay. Anladın mı?
Nasıl yani?
Kalktı. Hazır mısın Brozano?
Karşıdaki siyah lastiklere kadar.
Tamam, siyah lastikte duruyoruz tam.
Aynen öyle.
Bana çarpma.
Sen de bana çarpma ya.
Hiç güven vermedi. Hadi. Kim sayıyor?
Kim sayıyor? Bizim galiba korna yapmamız lazım. Yapsana.
Ben mi basayım?
Aha.
Oğlum otomatik onun araba ya. Daha iyi, daha iyi. Geçmiş olsun Brozano.
Lan dur dur dur, lastiğe gireceğiz ama.
Allah kahretmesin.
Ne oldu?
Yenildim.
Bu sefer kornaya sen bas. Bir tur da öyle deneyelim.
Ama yani sağlam yenildim. Ben vitesli kullanıyordum.
Ne yapalım biliyor musun? Sen ver bu arabayı bana.
Önden başladı ama.
Ben senin işini çözeceğim. Bunu alayım, sen benimkine devam.
Önden başladı biraz.
Subaru asfaltta durmuyor da gitmiyor da.
Bak öyle dersen. Ölçek boş. Ortaya geçsin Need for Speed'dekileri.
Geldiğinde ilk onu aradı göz. Bikinli kız yok mu şöyle bayrak indi.
Bikini de çekik bir kız ortadan bayır.
Tek bayrak, Türk bayrağı.
Best of 3 harika mı olur?
Best of 3 yapalım. 1-0 şu an.
Kanka manyak mısın? Önden çıktın ya.
Nasıl önden çıktı?
İzle videoyu.
Ben geç çıkmışımdır kardeş. Burada hile yok. Ben kaçırmış olabilirim.
Kanka.
1-0 da mı olması?
1-0.
Tam 1-0 kazanırsan uzuyor. Bir kere daha yapıyoruz.
Sen kalkarken fren basmış Reckol bak.
Tamam.
Bak durup
Oğlum gazı freni mi şaşırdı?
Debriyaj yok bende de ikisini aynı anda basıp birden çıkayım dedim.
Şoförlüğü denemek için zaten ben ona geçeceğim, sen buna da geçeceğim bir ara.
Ne diyor?
Bak geri geri gidiyorum, görüyor musun? Aynalardan gidiyor. Bu adam ne? Bugün bugüne mı gireceğiz? Niye böyle duruyor ya? İzle nasıl korkacağım? Oğlum duramam mı? <laughs> Allah F1 pilotlarımıza zeval vermesin, zor.
Baby.
10.000 devir çeviriyor. Çok sinirlendim, hırs yaptım.
Orada uçacağız sandım.
Uçtuk mu?
Uçtuk.
2-0.
Kaybettim 2-0.
Araba değişip deneyelim mi?
Bak yine kaybederim, onu ve es geçelim, ne dersin?
<laughs> O zaman drifte mi geçelim?
Olur. Ya tur ya drift, hangisini yapalım dersen.
Tur.
Tur mu?
Driftten sonra kalsın şov hesabı.
Ne turu? Çanakkale turuna mı çıkıyor?
Tur.
Ne tur ne?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şu an canım var ya, go kart'a gitmek o kadar çok istedi ki. Bir de ben çok vicdansız bir şekilde sürüyordum onu. O kadar uy, şu an var ya canım çekti ya. Gerçekten çok fena canım çekti. Orada ne güzel driftler atıyordum. Tertemiz gidiyordu her şey.
Turneye çağırıyorsun bize. Geliyoruz. 16 Mayıs Reckol.
Tebrik ederim. Bir hafiflik söz konusu. Bir atmosferik motor.
Hafiflik
Ben öyle oğlum Kemal'e falan benzemem ha. Öyle Kemalcan Parlak'tır falandır. Ben hiçbirine benzemem ha. Öyle aracı maracı verirsin, ben öyle normal sürmem ha aracı. Sürmeye de hiç bilmem. Öyle bir spinlemeye başlarım, sabaha kadar izlersin yani öyle. Bizde geri kardeşim, bize öğreten üstad dedi ki bu arada da fren yok gibi davranacaksın. O arası dedi fren yok dedi. Basacaksın gaza. Dönemiyor musun? Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Rahmetli Paul Walker'ı da çok severdi. Bir tane de yüzlük kap motoru vardı. Betondan zemire girdi, vefat etti. Mekanı cennet olsun.
Baba takmışın 50 kilo zaten spoiler.
Boxer motorluk süs. Farklı muhabbetler söze girebilir fakat burada kazanan sensin sonuç olarak.
Eyvallah.
Bir teklifim daha var. Şurada gördüğüm pisti 3 tur atıp kronometre tutup kim daha hızlı bitiriyor.
O şekilde yapalım diyorsun.
Hadi bak.
Aynen sırayla.
Ben bir şeye bakmak istiyorum. Tamam kanka. Onunki 9000 devir çeviriyor.
Seninki kaç çeviriyor?
100. 10.000 devir çeviriyor kanka, sen orada terse düştün, onu bilemedin. Şimdi anladın mı ben o?
Olmanın nasıl bir şey olduğunu.
3000 devire kadar benimki öyle, sen orada uçuyorsun.
Tabii.
Ben seni yakalayacağım. Sen ikinci vitese bir takıyorsun, yine uçuyorsun.
Bu tabi manuelin farkı. Araban gerçekten güçlü araba. Çok yapalım sonra burada bir drift show.
Oluyor mu aga?
Sıfırdan 100'e kadar alırım her şeyi.
İlk sen mi başlıyorsun ben mi?
Sen.
Ben başlıyorum. Kırmızılar bende.
Maviler sizde.
Ben sadece şunu diyorum. 5-6 saniye buradayım. Vine çeker gibi bitireceğim bu pisti. Her hafta diz bas, her hafta pis. Gel gel, kapıyı kapayışımı çek. Mesela böyle uzanacağım mı? Hayır.
Kanka bu.
Aradım torun. Aradım torun.
Oppenheimer gel. Zebani Efe Online. <laughs>
Zebani yaşım 1881'den başlıyor.
Atatürkçü zebani. <laughs> Camları kapa, klimayı kapa. En iyi süreyi atmamız lazım.
Güzel.
Sıfır hata yapıp virajları en doğru yerden almamız lazım.
İnşallah.
Birinci tur. Savaş başlasın hadi bakayım. Göster kendini.
Yanlış kalktım mesela. Şurada telafi edeceğim. Geldim. Hız kesme. Devam et oğlum. Hız kesme. Çok güzel, devam. Hadi babam. Hız kaybettim orada ya. Kaç saniye?
Ya.
İstersen bir tane daha başla.
Bir tane daha başla.
27 mi?
26 sayıyoruz hata payı varsa diye.
3 tur yapalım, en iyisini alalım. Güzel çıktım. Hız kaybetmemem lazım burada.
Reckol cam patlama patladı.
Her türlü bastın.
Baksana ne hale düştü bak.
Git be.
Bahar için talihsiz bir gün ve Bahar üzgün. İnanılmaz bir olay.
Ben bir Japonsam harakiri'yi çekerim burada. Al arabayı, ez beni. Ez geç baba. Gel buraya.
Bakayım köpeğe sıkmışlar.
Ez! Bu turu bir daha... Oğlum arabadan bir şeyler düşmüş. Lastik çıkmış. Arka lastik. Terliğim de çıktı. Rezil olduk adamlara. Bak Özce Trap boyusu maskarası oldu. Tamam. Benim salaklığım 90'la giderken el freni çekilmez. Son tur. Bunu yaptım yaptım yapamadım. 26 saniyeyi alıyoruz. 20 saniyenin altına düşüyorum. 1, 2, 3. İlk virajı güzel alayım.
Şimdi üzerinde bir tedirginlik var.
Güzel gittim.
Lastikleri unutma.
Reckol nasıl sürecek acaba? Ben çok merak ediyorum ya.
Çok güzel gittim.
Çok iyi. Çok iyi, devam.
Of çok iyi. Kaç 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 kaç. Sakın bana 30 30 20.
25,
Bir saniye mi?
Nasıl 25 ya?
24, 24.
24.
Hadi hadi bir saniye.
Kankam bir saniye mi yani?
Ya hadi bir saniye burada.
Ben bir saniye mi hızlı geldim?
Ya buradan buraya durmuş olabilirsin de bir saniye bak.
Ben dedim ama satanist adamı getirme. Hayırdır ya? Araba guatr gibi öksürecek neredeyse, sese bak. Bir pis döndüm lan.
Yapma vallahi yapma. İyi araba.
Sana satayım bunu, gel.
Kaç milyon abi?
Kaç diyorsun? Bir şey söyle direkt bitsin bu olay.
Kaç milyon? 1 milyon 500 bin vereyim.
1 milyon hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Dön bakalım nasıl beğeneceğim mi? Bak ses sistemi var ha şu an. Bu arabayı vurursa son sahibi olur. Ben söylüyorum.
Ondan mı verdin?
Buradan notere geçiyorum.
Ahmet.
Ahmet Eker. Elinden gelmeyen bir şey varsa.
Tanımıyorsun değil mi?
Yok, öz kardeşim falan değil.
O araba senin.
Hediyem olacak ona bu.
Ciddi mi diyorsun ya?
Yani şu anki düşüncem o.
Çok iyi. Abim sen kazandın sayıyorum.
1 milyon hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Anca kuru
Bu bakış ne böyle dermiş gibi.
gürültü.
Su içmek ister misin Özce Trap Boys üyesi?
Seviyor egzozun sesini herhalde.
Hem de benim içtiğim sudan. Bravo. Sayın Müslüman kardeşim.
Egzoz.
Otopark mafyası.
Hadi lan Reckol. Dur bakayım, göster bakayım ne yapacaksın.
Şeritlerle ne kadar hızlı kullanabilir?
Kanıtla kendini.
İzle.
Kanıtla kendini oğlum.
Topla. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan var. Bugün 35 dakikadan erken bitirsen kazanıyorsun. Buraya geri gel yeter.
35 saat mi aga?
Yıl olur. <laughs> Yeter ki buraya gel kanka. Yani sanat güneşimizi kaybetmek benim en son isteyeceğim şey.
Az önce hakkını verdim de umarım kızmaz bana ya.
Olabilir her an.
Senin arabana ben niye kızayım? <laughs>
Video çekelim dedik, arabayı sattı bize ya.
1 milyon 500 bin anlaştım abi, sorun olur mu?
1 milyon 500 dedi kanka.
Sıkıntı yok kardeşim.
Bu kardeşin yanlış anlama, enayi bitir. Bire dedim bırakıyorum. Bir buçuğa ne alıyorsun?
Benim öz kardeşim ne diyorsa benim için.
Tam bir buçuk o zaman.
Allah'ın dediği olur. Bir daha terlik çıkar mı hocam?
Ay ya. Dayım sen N'Golo Kante misin? Kırık ekranlı iPhone 5.
Of, o neydi ya öyle?
Kanka viraj alıyor, sinyal de verseydin. Geliyorlar. Dur saçmalama. Hayır hayır. Hayır.
24,5.
Abi şu virajın bir hakkını versene birader.
İki tane daha deneme hakkım var. S**erim. Manuel alışımı çeker. Mertcan bari geçmetireyim.
24,5 yarım saniye Meto önde.
24 kanka, buçuğu çıktı şimdi de. Bu sefer iyi aldı virajı. Şu an geçmesi lazım yani.
Devam devam devam. 23 mü? Bugün Mertcan var mı? Mertcan var.
Tamam lan abi, yenisini alırız. Üzülmüyorum lan, Reckol pozu ver. Helal olsun var ya. Keyif aldım. Terapi oldum, yetti bana.
O zaman
Helal hoş olsun. 22'yi de geçersin kanka. Bir turlu hakkım var. Bu pistin rekorunu kır. 19 saniye. Onları görelim yani.
Güzel.
Reckol. Hadi hayırlı yolculuk.
Eyvallah.
Yine bak rezil etti bizi ya. Çok sakin kullanıyor. Benim elim ayağıma dolandı.
Benden bir saniye hızlı bu adam, bunu gördüm.
Sam Özce Trap Boys shit.
Helal olsun.
Aga bir tebrik hak ettim mi?
Helal olsun gerçekten. Bir saniye bir saniye.
Harbiden iyiymiş.
Drak'ta okey. Elime verdin okey ama tur atacağımız zaman sanırım biraz direksiyon kontrolü devreye giriyor.
Drag değil de şoförüm diyorsun yani. Demişler aynen. O zaman driftimize başlayalım. Günü noktalayalım. Ya motorları elimize alıyoruz bugün ya da mutlu şekilde ayrılıyoruz.
Hadi bakalım drift'i nasıl yapacaklar?
Ben hiç mutlu ayrılmadım bu pistten. Burada bir puan koalisyonu oluşturalım. İzleyicilerimiz de puan versin. Ufak çaplı gösterimizi yapalım.
Şu an freestyle show.
Freestyle.
Okey tamam anladım, tamam hocam, tamam ben
Bilirsin freestyle. Ezciye babatan.
Okumadım 2 saat ticari.
Bunu kazanan her şeyi kazanıyor.
Aynen öyle.
İlk sen başlıyorsun ben mi?
Sen benim kanalım değil ki.
Hep ilk beni başlatıyor, görüyor, hareketlerimi görecek şimdi, onları yapmaya çalışacak.
İyi de benim kanalım değil ki.
Adam da haklı şimdi bir yerde.
İyi de benim kanalım değil.
Beyler herkes izlesin.
Of. Objektif olun.
Asıl muhabbete geldik diyebilir
Bu ne ya böyle?
Asıl muhabbetimiz bu arabalar drift arabası sonuçta.
miyiz hocam?
Götte 2 kilo trans yağı var.
Hani böyle dönmeli F1 arabası değil. Ben size çok güzel şovlar hazırladım ama şovumda senin yardımına ihtiyacım var. Ortaya koyacağım, etrafında döneceğim. Göreceğiz.
Sana sonuna kadar güveniyorum.
Let's go baby.
Sana güveniyorum abi.
Bak güveniyorum diyor işte, güvenen birine vurmak istemem. Olur da sana vursam çime at kendini. Oraya fırlarsın zaten. Oy oy oy. Nereye gidiyorum ama? Tamam, bu da gösterinin bir parçası. Şov devam. Gözüme kat. Oy! Bu bence yeterli bir gösteriydi. Geldik. Kanka araba durdu ve bütün işaretler yanıyor. Ben bu senaryoyu yaşadım. Yes!
Amanı ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Lan! Oğlum! Açık. Amına çocuğa vuruyor.
Gerizekalı.
Ol!
Ne yapıyorsun? Üstüne düştüm ama.
Araba durdu. Çaydanlık yanıyor. Çaydanlık işareti.
Senden mi düştü?
O kayış gene mi patladı? Klima kayışı büyük. Hazırsan let's go. Bu sefer yenilmeyeceğim Reckol'e. Sınırını zorla oğlum.
Bakalım ne yapacak?
Gözlük şeyi bile açılmış. Tam dönüyoruz, şovumuzu bitiriyoruz.
Oğlum iyi lan yine kötü değil.
Bir tur daha atıyorum. Sonra bir de onu izleyelim.
Atıyor yani drift eleman.
Arabanın anası ağlar. Geliyorum. Bana güven. Bana güven de ben kendime güvenemiyorum. Ne avradını yan camdan çıkıyordu.
Aga yavaş amına koyayım.
Hadi baba.
Ananı çok iyi.
Hadi oğlum gideceğim. Babayı üzme. Bunca güzel anımız iş.
Manyak mı oğlum bu?
Ananı in arabadan. Gene gitti. Gitti. Yangın tüpü nerede? Arabanın hakkını verdim demektir. Ama araba bir şey yakıtıyor şu an. Kanka ben bu senaryoyu yaşadım ya. Allah! Lan yeni yıkatmıştım.
Ananı Onu neden batıyor?
Ahmet'e opsiyonlanmıştı.
Arabanın hakkını verince erkekler. Reckol sıra sende. Hak verme böyle olur. Seni de göreceğiz pistlerde.
Yani şimdi tamam drakta kazanıyor olabilirsin ama Subaru bozulmaz aga. Ya manyak şeyler yapmayın oğlum, manyak.
Bilmiyordum, Ahmet dedi ki abi bana güven rahat ol dedi. Sırf o yüzden bera yani takım işiydi. Nürdüm.
Harbiden buna hakkını vermek derim.
1.5 milyon patates.
Oğlum bu yağ ya. Sarı.
Araba bıraktıktan sonra su koyalım, düzelecek.
Sen Doğan Kavak mısın?
Ben <laughs> BMW motoru ustasıyım.
Ne diyorsun ya?
Stajyerlik olsun, motor olsun. Bir iki yılı var reisin.
Kardeşini sanayide mi çalıştırıyorsun Reckol yani?
Sen kaç yaşındasın?
Harbiden lan.
Liseyi motorda okuduğu için biz ona bir BMW kıyağı yaptık. BMW'de çalışırsa. Yoksa ben kardeşimi sanayide çalıştıracak insan değilim. Ben sana doğum gününde ne aldım?
Kankam sen de başla.
Motorlar aldın, arabalar aldın, her şeyleri aldın.
Bu doğum gününde ne alıyor abin sana?
Mazda RX-8.
Tamamen yapıştı. Şovlarını bekliyoruz.
Abi güzelmiş.
Sonrasında yüce halkımız senin cezanı verir. Sana bir şey diyeyim mi? Yakışıklı araba. Bu sıfır çiziyor o yani. Baksana dönüp duruyor. Sahil turu yapıyor. Bu bizim ekipten bir iki tanesini istavrit gibi ayıklayacak bak. Anca egzoz patlıyor. Pat pat pat. Gözüme bir şeyler geliyor. Kaput girdi gözüme.
Polis gelmesin.
Ama adam diyordu zaten hep.
Benim maganda yolundayım agalar.
Sen daha iyiydin diyorum.
Bak bu tişörtle mi söylüyorum bunu?
Tabii.
Kanka bu drift değil ya.
Ben de deneyeyim mi?
Kanka denesene
Aga adam çember çiziyor. Aga adam çember çiziyor. Bu ne? Dönüyor olduğu yerlerde dümdüz bir yuvarlak bir çizgi. Woman Drift.
Allah aşkına ya.
Otomatik diye olmuyordur. Ben de kesin konuşmayayım ama deneyeceğim. Ne zaman başlıyor?
Nasıl bir soru? Dur başlayayım o zaman. İyi mi?
Güzel. Yapıştı.
Devam.
Bir de ben deneyeceğim.
Tamam.
Onun da arabayı bir patlatayım da kendine gelsin.
Dalga da geçiyor olabilir, bilmiyorum.
Kendine gelsen biraz daha.
Güzel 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 güzel.
Yolla, bir taksi yolla.
Sonunda yaptı.
Başlıyor. Başlıyor galiba.
Aha, onun da kliması gitti.
Reçkol'den düştü.
Bu bana hatıra.
Otomatik oğlum ya. Otomatik de çok zor. Otomatik arabada çok zor drift atması ya kanka bir de. Nasıl atacak yani? Çok sert bir şekilde direksiyonu çevirmen gerekiyor.
Aldı zehri bir kere.
Yorumlarda belirtin. Arabaların ama bugün özel yani polis abiler.
Tabii canım, bir daha ne zaman?
Yok, özel olarak yaptık ya, bunlar trafiğe çıkmaz.
Sen her virajda koyan adamsın. Ben seni bak burada polislere söyleyeyim. Her virajda yakalayın bu adamı. Tamam. Tamam tamam. Kankam bir spin atabilir miyim rica etsem? Bir tane denemek istiyorum sadece. Otomatik vitesi hiç atmadım. Çok zorlamayacağım. Çünkü zaten
İstediğin kadar zorla aga.
Kanka boşa niye almadın arabayı?
zorlamamam lazım kanka. Bu araba kalırsa elimizin son sahibi olur. İyi hissettiriyor lan.
Zor kanka. Otomatik de çok zor. Baksana şuna.
Oğlum çok zor lan. Güzel. Ama yönünü ayarlayamıyorum otomatik olduğu için. Bir de bu.
Dönmüyor kanka, dönmüyor. Dönmüyor. Şöyle alacaksın amına kodumu Lamborghini Aventador şöyle diye böyle bir gitmeye başlayacak.
Bununla da mı atacaksın?
Bir tur sadece.
E hadi bir tane de bununla.
Lamborghini Aventador. Lamborghini.
Önlü arkalı tüm zevkleri yaşattım bu video bize.
Oh, this is the Lamborghini.
Motorla da arabalarla da.
Oh, ama o Lamborghini, o Lamborghini.
Gel de bir çıkışımızı yapalım. İyice alıştı piste. <laughs> Japon arabalarımızı bugün sınırlarını zorladık.
Güzel.
Ne kadar sınır zorlanıyorsa o kadar zorladık,
İyi video.
Aynen öyle ya, daha neyiniz yangın tüpüyle yani söndürdük arabayı.
farkınızdaysanız. Bu ne yapıyor?
O sardı onu.
Aman Allah'ım, duramıyor, duramıyor.
Dört çekerle zaten atılmaz kanka, biliyorum.
Ahmet dur Ahmet dur Ahmet.
Makarası orada ya. Dönmüyor ya araçlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Reçko'ya çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Ben sana teşekkür ederim.
Bizi kırmadı. Gerçekten bak sarılıyorum adama, keyif alıyor.
Kırmak ne demek? Bunun ne olduğunu belirtir misin acaba?
Bu senin arabandan bir parça kanka. Sen arabayı bir götür.
Arabaların halini gördünüz, bir araba ne halde, bir araba ne halde, fakat bunlar ufak. Bu ne
Drift gaza basıp ivme aldıktan sonra el frenini çekip kaymasını sağlayıp sonra da el frenini yavaşça geriye doğru bırakıp yapılan gençlerin eğlence aracıdır. El feneri ne alaka
kadardı?
300
diyecektim yani.
O da 200 liradır.
liraya bir şey.
500 lirayla bu işin içinden çıkıyoruz.
Aynen öyle.
Sizin için.
Sadece sizin için arabalarımızın sınırlarını zorladık. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Easter egg'i de versin bir saniye.
Alo alo konum at
Tuk tuk come come on.
Kanka sen ayakkabıları daha bir sıkı bağlamaya başlamışsın bu arada, neden?
Tamamen keyfi kanka.
Vallahi.
Konserde yaşanan bir şeylerden
Bir teki bana versene.
Bir ara bir teki çalındı biliyorsun. Çalan arkadaşı bulduk, koyduk. Genel olarak bol
Abi vallahi gitme, gel ya. Abi bizde kal.
Tamam abinin işi var, gidecek gelecek.
Hayır vallahi. Gel gel bizde kal.
Sonra gelir yine.
Tamam.
Bizde kal.
Çok bir fotoğrafınızı çek.
Bizde kal.
Arkadaşlar Özce Trap Boys 5 kişiydi. Artık 6 kişi.
Eyvallah abi. Hadi beyler işiniz.
Ronaldo ile IShowSpeed.
İyiymiş. Ya bu video kaç kere önüme çıktı ya benim. Bu videoya bu